Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün de sizlerle bu güzel incili çiçek modelimizi paylaşalım. Modelimize geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Videomun tamamını izlerseniz saatimi doldurmam için beğeni ve yorumlarınızı beklerim arkadaşlar. O halde Bismillahirrahmanirrahim diyerek videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi iğneme ipimi taktım arkadaşlar. Şimdi burada boncuklarım var, incilerim var arkadaşlar. Bundan altı tane iğneme takayım. üç, pardon, üç, dört, beş, beş, bir tane daha takayım, altı. altı tane incimizi ipimize geçirdik. Burayı parmağımızla böyle tutup buradan görmüş olduğunuz gibi üstte, alttan iki katımızı da alttan üste geçirip çekip bu şekil çiçeğimizin şeyini oluşturduk. Bu görmüş olduğunuz orta kısmını oluşturduk arkadaşlar. Bu şekil bu ipimizle düğüm atalım arkadaşlar. Evet, düğümümüzü attıktan sonra incilerimizin hepsinin üzerinden bu şekil ipimizle bir saniye arkadaşlar, netlemedi. Bu şekil üzerinden geçelim. İpimiz gevşeyebilir, korkmayalım. Sonra tekrar üst kısmı bitirdikten sonra sıkıştıracağız. Bu şekil.
Son incimin de üzerinden görmüş olduğunuz gibi ipimle battıktan sonra şimdi ipimizi biraz daha sıkabiliriz. Bu şekil bir sıra daha üzerinden dolanayım. Hafif bol bırakıyoruz son sıramızı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ikinci sıramızı da incilerimizin üzerinden incilerimiz sağlam otursun diye böyle iki sıra üzerinden dolaştık. Bu şekil zeminimizi hazırladıktan sonra buradaki yandaki göze bir sıfır batıp çıkalım arkadaşlar. Sonra ufak bir pırpır, pırpırımızın tepesine çıkalım. Yana inelim. Tekrar tepesine bildiğimiz sinek kanadını arkadaşlar yapalım. Tepeye üç düğüm oldu. Sonuncuyu dört düğüm yapacağız arkadaşlar. Sonuncu dördüncü düğümümüzü de batalım.
Bu şekil görmüş olduğunuz gibi sinek kanadımızı çiçeğimizin üzerine, incimizin üzerindeki ipimize yaptık. Şimdi buraya dört tane inci takıyorum arkadaşlar. üç ve dört. dört tane incimizi taktıktan sonra görmüş olduğunuz gibi dibe iniyorum. Burayı ne fazla sıkalım ne de fazla bol bırakalım. Bu şekil oldu. Diğer gözlere de aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Yandaki incimizin üzerindeki ipimizin içine geçiyoruz. Bu şekil. Bütün gözlere altı tane bu şekil incimizin yaprağını, çiçeğimizin yapıyoruz. Benim ipim az kaldı arkadaşlar. Diğer gözleri de ben ipimi takıp doldurup geleyim. Sonrasında görüşelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar diğer yapraklarımı da yaptım. Çiçeğimizi tamamladım. Çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. İstediğimiz her renkten yapabiliriz. Ben model için böyle bu rengi tercih ettim. Gri ile de güzel olur yazmaya. Sonra bunun yazmaya monteleme işlemi, ara oyasını da görürüz inşallah. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. İlerleyen günlerde yazmaya monteleme işlemiyle ara oyasını da birlikte yaparız inşallah. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoma son vermeden önce arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı beklerim arkadaşlar. Saatimi doldurmam için videomun tamamını izlerseniz sevinirim. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.